Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz, ben Tamindir editörlerinden Onur Şenlere. Bu videomuzda Samsung'un son ürettiği Android akıllı telefonlardan biri olan Galaxy Note ikiyi inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen cihazın teknik özellikleri ve özellikle de fiziksel yapısıyla e, anlatımımıza başlayalım. Cihazımız beş nokta beş inçlik bir ekrana sahip. Bu sebeple akıllı telefon mu yoksa bir tablet mi yoksa onun arasında bir cihaz mı? E, bu soru işaretleri birçok kullanıcının kafasında mevcut. E, merak eden kullanıcılar için söyleyebiliriz ki bu aralıklardaki e, mobil cihazlar tablet olarak isimlendiriliyor daha çok. Ancak yine de telefon özelliğinin e, çok revaçta olması sebebiyle bu cihazın bir akıllı telefon olduğunu da söyleyebiliriz. beş nokta beş inçlik Super AMOLED e, ekran yedi yüz yirmi p'lik H D görüntü, H D çözünürlük sunuyor kullanıcılarına. Bu sayede çok canlı renkler ve özellikle de video oynatımlarında oldukça üstün bir performansla karşılaşıyoruz. Cihazın bir diğer büyük özelliği ise e, Exynos kırk dört on iki isimli e, dört çekirdekli bir nokta altı gigahertz'lik bir işlemciye sahip olması. Bu yonga setinde de güçlü bir grafik işlemcinin yer aldığını belirtelim. Bu işlemciye iki gigabaytlık bir ara bellek yani RAM birimi eşlik ediyor. Dolayısıyla gerçekten de akıllı telefonlarda en üst seviyedeki işlem gücünü, en üst seviyedeki performansı bu sayede kullanıcılar elde edebiliyorlar. Diğer yandan e, ekranın Gorilla Glass iki teknolojisiyle var olan Gorilla Glass teknolojisinin e, çok daha güçlü ve çok daha koruyucu bir yapısına sahip olduğunu belirtebiliriz. Ekranın, e, telefonun arka kısmında yer alan e, kamera sekiz megapiksellik bir e, değere sahip. sekiz megapiksellik bu kamera bin seksen p videoları saniyede otuz kare çekimle e, gerçekten de var olan e, çekim standartlarının üstünde bir şekilde e, kayıtlara geçirebiliyor. Diğer yandan ekranın ön kısmında gördüğümüz bir nokta dokuz megapiksellik kamerada özellikle de görüntülü konuşmalarda gerçekten tatmin edici bir performans sergiliyor diyebiliriz. İşletim sistemi, sistemi olarak cihazımızda Android dört nokta bir nokta bir yer alıyor. Jelly Bean'in son sürümlerinden biri olan bu işletim sisteminin kısa bir süre sonra dört nokta ikiye geçmesi de bekleniyor. Ancak şu anda var olan işletim sistemi de tabii ki bahsettiğimiz donanımın gücü sayesinde üst düzey bir akıllı telefon deneyimi ortaya koyabiliyor. Akıllı telefonlardaki bir başka önemli konu batarya. Tabii ki üstün özellikler, yüksek ekran özellikleri cihazların çabuk bir şekilde pilleri tüketmesine sebep olabiliyor. Samsung bu konuda ciddi bir önlem almış ve cihaza üç bin yüz miliamperlik bir batarya yerleştirmiş. Bu batarya sayesinde çok sık telefonu kullanmanıza rağmen veya videoları, oyunları sürekli oynamanıza rağmen ortalama bir günlük bir kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Eğer standart bir kullanıcıysanız bu süreyi iki üç güne çıkarmak mümkün. N F C teknolojisi sayesinde Galaxy S üç ile birlikte tanıdığımız yakın alan, alan iletişimi ve E, dokümanların, fotoğrafların, videoların diğer Galaxy cihazlarıyla, özellikle de N F C teknolojisine sahip cihazlarla hızlı bir şekilde e, aktarılması mümkün. Cihazın iki rengi bulunuyor şu anda. Birisi titan grisi, diğeri de mermer beyazı. Bu iki renk de en çok tercih edilen e, renklerden biri olsa da e, Galaxy S üç ile birlikte tanıdığımız diğer renk seçeneğinde bir süre sonra gelmesini bekliyoruz. Dilerseniz şimdi de cihazımızın video ve oyun performansını görüntüleyelim. E, cihazımızla ilgili hazırlayacağımız inceleme yazısında da göreceğiniz üzere cihazımız üzerinden çekeceğimiz bin seksen p'lik videoları ve fotoğrafları görüntüleyebilir. Cihazın fotoğraf çekimi ve video kalitesi hakkında daha iyi bilgiye sahip olabilirsiniz. Sizlerin video oynatımına dair bir e, bilgi sahibi olmanız için H D olarak e, YouTube üzerinden bir video oynatacağız. Bu video ile e, Galaxy Note ikinin H D video performansı hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. Gördüğünüz gibi herhangi bir donma olmadan renkleri tüm canlılığıyla görebiliyoruz. Galaxy Note iki özellikle de ekran performansıyla gerçekten üst seviyede bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. İncelememizin bu bölümünde de Galaxy Note ikinin oyun performansını göreceğiz. Örnek olarak e, aksiyon dolu bir yarış oyunu seçtik. E, oyunumuzun adı Drag Racing. Bakalım Galaxy Note iki bu oyunda nasıl bir performans gösterecek? Gördüğünüz gibi oyunu tüm canlılığıyla, renklerin tüm tonlarını görerek rahat bir şekilde herhangi bir donma olmadan oynayabiliyoruz. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Galaxy Note iki özellikle de grafik ve ekran özellikleri sayesinde ve tabii ki sahip olduğu işlem gücü sayesinde gerçekten üst seviye bir akıllı telefon olarak karşımızda. İncelememizin bu bölümünde de Galaxy S üç ile Galaxy Note iki arasındaki fiziksel farklılıkları göstermek istedik ki Galaxy Note ikinin aşina olduğunuz Galaxy S üçe göre ne kadar büyük olduğunu ve ne gibi farklılıklarının bulunduğunu fiziksel olarak anlamanızı istedik. Gördüğünüz gibi çok da büyük olmamasına rağmen özellikle de köşeli yapısıyla ve biraz daha geniş ekranıyla yine iki cihazın elime sığdığını görebilirsiniz ki bu çok da büyük olmadığını gösterir cihazın.
farklılıkları var Galaxy Note ikinin. Diğer yandan detaylarda da bazı farklılıklar var. Ne gibi diyebiliriz? Ee, gördüğünüz gibi algılayıcılar kameradan biraz daha uzakta. Ee, orta tuş biraz daha e, köşeli bir şekilde ve ortalanmış. Gördüğünüz gibi bu alanda biraz daha e, yerden kazanılmış görünüyor. Galaxy S üçteki e, büyüklüklere, genişliklere baktığımız zaman. En konusunda ise Galaxy S üçe göre Note ikinin biraz daha çok az daha kalın olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan gördüğünüz gibi neredeyse kardeş diyebileceğimiz kadar birbirine benziyor her iki akıllı telefonda. İncelememizin bu bölümünde de daha önce iPhone kullanan, uzun yıllar iPhone kullanan Caner'den Galaxy Note iki ile ilgili değerlendirmelerini alacağız. Buyur Caner, seni dinleyelim.
Ee, merhaba arkadaşlar, e, herkese. Ee, yaklaşık dört yıldır iPhone kullanıcısıyım ve uzun süredir de ayrıca e, iPad birden beri de e, iPad kullanıcısıyım. Yani aslında e, Mac'te kullanıcısı olduğumu söylersem sıkı bir Apple taraftarıyım. E, ama Galaxy Note iki ile beraber e, cihazımı değiştirmeye, işletim sistemini değiştirmeye karar verdim. E, kullanılı aslında henüz bir hafta kadar oluyor ancak kesinlikle memnun olduğumu söyleyebilirim. Özellikle e, ben sürekli fikir üreten biriyim ve gece üçte bile uyanıp not almak isterim. Bu cihaz gerçekten benim bu ihtiyacımı karşılıyor. E, açıkçası iPhone'a göre beni daha fazla zorla sosyalleştiren bir cihaz. Çünkü e, alarm bölümleri olsun, özellikle benim gibi Google uygulamalarını sıkça kullanıyorsanız Google'la entegrasyonu harika bir cihaz. E, ben bu konuda e, iPhone'dan, iPad, yani bir sıkı bir iOS taraftarı olarak Android'e geçişimle ilgili bir blog yazısı yazmayı düşünüyorum ve buradaki deneyimlerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama ben küçük bazı şikayetlerden bahsetmek istiyorum şimdi bu cihazla ilgili. Çünkü e, beni çok rahatsız etti. Bunu mühendislerin gördüğünden, fark ettiğinden elbette eminimdir. Ancak bu cihaz e, üzerinde kalemle yazılabilmeye uygun bir cihaz. Yani zaten amacı bu. Ve eğer bu cihazınızı masanın üzerinde tutarsanız e, duruş açısı hafif sola yatıktır. Yani sol tarafına şöyle dokunursanız oynamıyor. Ancak sağ tarafında cihaz tam yere e, oturmadığı için sağ tarafından bu cihaz oynayabiliyor. Elimizde iki tane Note iki olduğu için e, bir sorun olmadığından eminiz. Bu cihazın arkasındaki kamera tümsekliği düz bir zeminde cihazın sabit durmasına engel oluyor. E, bu bana çok hatalı bir e, nasıl derler, endüstri tasarımı e, sorunu geldi. E, endüstriyel tasarım sorunu geldi. E, Ama her şeye rağmen elbette ki bu rahatlıkla katlanılabilir bir durum. Gerekirse elimizde tutarız, gerekirse sağına kağıt koyarız bu cihazın. Yine de bu şekilde kullanmaya devam ederiz. Bunun dışında tahmin ediyorum benim iPhone'da da oyun oynarken e, hoparlörü elim çok fazla kapatırdı. Bu cihazda konumunu biraz iyi, biraz daha iyi seçmişler. Ancak hoparlör çıkış delikleri bana cihazın boyutuna göre e, fazla küçük geldi. Benim söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Çünkü ben de yeni bir kullanıcısıyım. Kesinlikle öneriyorum. Ee, ve bununla ilgili benim blogumu eğer e, merak ederseniz bir iki hafta içerisinde Tamindir üzerinden okuyabilirsiniz.
Şirketimizdeki diğer e, iOS taraftarlarının da yavaş yavaş Android'e geçtiğini belirtelim. Teşekkür ederiz Caner.
Ama tabii ki iPad ve e, MacBook kullanmaya devam ediyorum henüz.
Biz de Galaxy Tab kullanmaya devam ediyoruz. Teşekkürler Caner. Evet, Galaxy Note iki ile ilgili incelememiz burada son buluyor. E, not, incelememize dair yazılı e, içeriğimizi de kısa bir süre içinde Tamindir üzerinde görebileceksiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.